Evet, şimdi Leo'cum sen o zaman Loki ile birlikte bir kendinizi tanıtın intro olarak başlayalım.
Evet. Ben Leo, bu da Loki. Ve kameramızın arkasındaki şahsımız da Can.
Merhaba.
Evet, biz Kanada'dan sizlerle buluşuyoruz, Edmonton'dan.
Süper.
Bu kadar.
İlk nereden başladınız öyle soralım o zaman.
İlk Kanada'ya taşındığımızda Vancouver'a taşındık.
Hı.
7 sene orada yaşadık.
Evet.
Sonra Calgary'ye taşındık, Alberta'ya. 2 sene orada yaşadık. Hala Alberta'dayız gerçi.
Evet.
Ve bu senenin başında da Edmonton'a taşındık.
Süper. Peki Loki nereli? Onu da bahsedelim.
Loki doğma, büyüme Edmonton diyeyim artık.
Evet, aynen.
Çünkü onu buradan almıştık. Edmonton'dan.
Aynen öyle. İlk Edmonton'a gelme sebebimiz Loki olmuştu ve oradan sonra da
Loki, evet. Çok sevmiştik. Biz de niye taşınmayalım dedik.
Edmonton yuvamız oldu.
Evet.
Aynen arkadaşlar, işte Kanada'nın gidişatı tabii ki ilk taşındığımızda Vancouver çok çok daha uygun.
Değil mi babacığım?
Tam böyle Amerika Dream şehri gibi.
Rüyası. Aynen.
Çünkü biz Amerika'da da bulunduk.
Şöyle diyeyim. İzlediğiniz tüm filmler aslında Amerika değil.
Aynen öyle. Çoğu.
Tüm filmlerin hepsini %80'ini 90'ını Vancouver'da çekiyorlar. Ve size Amerika diye yutturuyorlar. O yüzden Vancouver'ı ilk gördüğümüzde her şey çok tanıdıktı.
Evet. O bize çok ilginç gelmiş.
Çünkü tüm sevdiğimiz filmler orada çekilmişti.
Ve biz de ilk Vancouver'a taşındığımızda ne düşünmüştük onunla ilgili? Hatta şey demiştik ki burası Amerika'dan daha Amerika.
Evet. Çünkü Amerika'da da bulunduk.
Meğerse nedeni buymuş.
Ama Amerika hiç filmlerdeki gibi değildi. Meğer nedeni tüm filmlerin Vancouver'da çekiliyor olmasıymış.
Aynen. Bunu sonra öğrendik tabii.
Zaten Vancouver o yüzden North Hollywood.
Diye geçiyor.
Evet.
İşte o yüzden de büyükten yavaş yavaş fiyat yükselimini de görmeye başladık Vancouver'da.
Evet.
Toronto gibi.
North America'nın en pahalı şehri.
İklim olarak da çok güzel bir yer.
Evet.
Zaten şaşırtan noktası da olmuştu o 2015 yılında hani.
Yani Kanada denince akla direkt kar geliyor, soğuk hava geliyor ama Vancouver bunlardan hiçbiri değil.
Aynen. Evet, ve yaşam şeyi kalitesi şeyi olsun hani ekonomik olarak uygundu. Ama yavaş yavaş artık tabii ki bu aynen.
Tabii global değişimle birlikte her yerde enflasyon artışı orayı da yaşanmaz hale getirdi.
Yani şimdiki güzergahta genel olarak bu Kanada'nın diğer yerlerinde. Şöyle ki zaten Edmonton Alberta'nın başkenti.
Hı hı. Evet. Burada eyalet sistemiyle yönetildiği için Alberta'nın başkenti Edmonton, yani yaşadığımız yer.
Aynen. Edmonton. Aslında BC'nin başkenti Victoria. O da birazcık komik bir durum ama niyeyse Vancouver hissiyatı veriyor. Yani ben hep ilk Vancouver gibi düşünüyordum.
Evet. Neyse, parlamentoyu oraya taşımışlar.
<laughs> Aynen. Şimdi de Edmonton'ı tanıyoruz, öğreniyoruz. Edmonton'da ev almış bulunuyoruz.
Evet.
Şimdi onun aslında basement kısmında kaydı yapıyoruz.
Evet ve burayı gördüğünüz gibi her yeri <laughs> biz yaptık <laughs> diyebiliriz.
Bütün dizaynını ve wet bar kitchenette areasını biz yaptık.
Belki onu da ayrı bir videoda gösteririz.
Başka bir şey anlatmak istiyor musun Leo'cum?
Sen sor.
Vancouver'ın ya da Kanada'nın en çok beğendiğin özellikleri aklına gelen ilk üçü.
Şimdi evet.
Kanada'da ilk üç sevdiğim şeyler.
Şimdi ya da genel.
Aa, eskiden olsa çok kibar insanlar derdim ama artık o kibarlığı görmüyorum.
İlk başta öyle miydi?
Evet. İlk geldiğim senelerde o kibarlığı hissediyordun insanlarda ama artık kimsenin kimseye tahammülü yok. Dünyanın insanları değiştirmesi yüzünden.
Hı hı.
Onun haricinde sanırım özgürlük derdim ama onu da bazen sorgulamıyor değilim.
Ama o genel olarak galiba bütün dünyada var az çok sonuçta multikültürel olduğu için.
Yani gittiğin yere de göre de değişiyor. Mesela Vancouver'ın bazı yerlerinde çok daha safe hissederken bazı yerlerinde hissetmeyebiliyorsun.
Aa,
Yani popülasyona göre değişiyor.
doğru söylüyorsun. Aynen. Yani bölge olarak her zaman bir değişkenlik var education'a bağlı olarak.
Evet. Nereye bakıyorsun oğlum?
O bildiğin şu an yere odaklanmış durumda. <laughs> Heyecanlı çünkü pastası kesilmek üzere. Başka? Bu iki oldu. Bir de üç olmalı sanırım.
3 D 3 yok galiba.
Gene de bir sevdiğim bir şey olmuş olmalı canım.
Kanada'ya has diyebileceğim bir şey yok galiba. Senin var mı?
Yok. Yani dediğin gibi o özgürlük hissiyatı. Multikültürel olarak düşündüğün zaman hani en
Evet.
birbirine karşı
Tolere.
tolere eden ülkelerden biri olarak olması önemliydi.
Hı hı.
Ne yazık ki tabii ki son yıllarda işte bu ne diyeyim yönetim durumları falan filan olduğu için hani insanlar birazcık daha bundan uzaklaşmaya başlıyor devletin tutumundan ötürü.
Evet. Devlet. Yani.
O da biraz şeyle ilgili işte hani ekonomik olarak ne yazık ki tabii ki ama bu sadece Kanada'ya da ait değil aslında, her yerde ekonomik şu an sıkıntı az çok oluyor. Ama insanlar da istiyor ki biraz daha halkına o para gelsin. Dışarıya çok fazla yatırım yapılmasın.
Evet, evet.
Yatırım değil pardon. Destek.
Destek verilmesi. İlk önce kendi halkını besle, sonra dışarıdan aldığın insanları.
Aynen. Tabii Kanada'nın eski durumuna baktığın zaman eskiden durumu iyi olduğu için dolayısıyla dışarıya vermelerine insan bir şey demiyordu.
Hı hı.
E şimdi şu anki koşul değişik.
Evet ama şu an her şey US doları bazında olduğu için
Aynen. Ki Kanada doları da öyle
Kanada dolarının currency'si ne yazık ki biraz daha düşük US'e göre.
düşük biraz. E tabii insanların bakışı sadece o değil işte yaşam, para, ev alımı, kira bunlar arttığı için yani tabii bunlar artıyor.
Hı hı. Yani hiç kimse mutlu olmadığı için.
Yaşam şeyi azaldığı için insanlar da önce bize yardım edin.
Aynen.
Biraz daha ülkenin vatandaşı.
E haklılar da bence. Bence haklılar.
Doğru. Yani zaten genel şey de bu yönde bilinen şu anki durumlar.
Evet.
Çoğu YouTuber'lar da Kanada'dakiler bahsediyor.
Evet. Anything else?
Bence budur. Loki'nin pastasını kesebiliriz.
Evet, Loki'nin pastasını kesebiliriz. Hazır mısın Loki? Nerede keselim pastayı? Nerede keselim pastayı?
Ah, Loki'nin pastası kesilecekmiş.
Nerede keselim babası?
Pastası kesilecekmiş Loki'nin.
Nerede keselim oğlum pastasını?
Hı?
Loki'nin pasta vakti.
Nerede keselim?
Leo babası Loki'ye özel pasta yapmış arkadaşlar.
Sen tut onu şimdi.
Şimdi onun kesimini yapacağız.
Ben pastasını getireyim.
Hijack yaptım. Evet. Sayın seyirciler. Şimdi kanalı hijack yapmış bulunuyorum. Bu da demek oluyor ki artık ipler benim elimde. <laughs> Bu saatten sonra konuşacağımız bütün konular teknoloji ve türevleri hakkında olacak. Hemen başlayalım. Şurada görmüş olduğunuz televizyon Samsung Frame TV. Biz dikey asarak kendisini adeta çok güzel bir sinema afişi olarak programladık. Arka tarafta gördüğünüz şu muhteşem ışık Govee.
Bildiğiniz üzere bütün bu günümüz şu renkli ışıklar var ya tüplü olan, hepsi çok pahalı. Dolayısıyla biz de Govee'nin light stripiyle giderek istediğimiz tarzda renk yaratarak hem de uygun bir fiyata bunu sağladık. Bunun dışında size göstermek istediğim şu lavabo var. Bakın şuradaki harika dizaynı görüyorsunuz. Bunu da biz yaptık. Şimdi Loki'nin birthday şarkısı çalıyor.
Evet arkadaşlar merhaba. Bugün şimdi başka bir konu üzerinde konuşacağız. Loki de onun yanında uyumak üzere. Loki'cik, Loki'cik.
Loki ve Leo'nun kanalına hoş geldiniz.
Loki ve Leo, oh. Leo ve Loki'nin bugünkü
Maceralarına hoş geldiniz.
hoş geldiniz. Hadi bakalım şimdi.
Öpücüğümüzü de aldık.
Bugün birazcık daha böyle casual bir konuşma olsun dedik. Bu ara videolara bakıyorduk ama çok bir şey bulamadık. Konumuz şey olsun dedik.
Hı.
Hadi yurt dışı versus yurt içi, Türkiye konuları olsun. İşte özellikle pahalılıklar falan diyorduk. Bununla ilgili konuşabiliriz bence biraz.
Evet, ben merak ediyorum Türkiye'deki insanlar nasıl geçimini sağlıyor, nasıl o paraları bir araya getiriyorlar, nasıl istediklerini alıyorlar, nasıl istedikleri hayat yaşıyorlar.
Değil mi? Bir anda bir enflasyon oldu, patladı, habire de artıp duruyor.
Çok merak ediyorum.
Mesela örnekler bunun için ailelerimizden duyuyoruz, değil mi?
Yani mesela artık bir ailenin kendi maaşıyla zaten geçinebildiğini kanıtladıktan sonra Türkiye'de, yani yurt dışında da yaşayabilecek standartlara sahip bence artık.
Değil mi? Bundan 15 sene öncesinde öyle değildi aslında. Türkiye'deki çünkü ucuza şeyler hala yapılabiliyordu ama şimdi artık her şey dolar endeksli.
Aynen, biz bile geçmişte Kanada doları biraz yüksekken diyorduk ah Türkiye'ye gidince yaşadık. Yaşayacağız, kendi paramızla her şeyi alabileceğiz falan diyorduk. Ama şu an bildiğin bizim paramızla aynı standarda geldi yani.
Aynen öyle. Yani bu şey demek oluyor işte bildiğin Türkiye'nin koşulları, ürün alım satımı her şey o fiyatlarda.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla artık aslında orada geçinen yurt dışında da geçinir az çok.
Ne yazık ki.
Euro değil ama dolar olan versiyonu olur.
Yani Euro gene pound özellikle biraz daha avantajlı şu durumda ama.
Bir de en kötüsü tabii böyle ani değişimler Türkiye'de. Şimdi insanlar da zor alışıyor böyle bir değişime. Bir anda kira yükselişi.
Gerçi ani mi onu da bilmiyorum. Herkes geleceğe de hazırlıklı yani bir şekilde artacağını biliyor ve artık herkes alışmış.
Ama işte mesela örnek kiralar. Bir anda mesela 6.000 öderken 20.000 ödemek çok büyük bir uçurum.
Evet.
Bu da bir anda birinin kontraktı varsa mesela kaç senelik yaptıysa.
Genelde bir senelik yapılıyor diye biliyorum.
Öyle mi? Sizin aile 5 yıllık falan yapmamış mıydı?
Yok, bir senelik.
O bir sene şimdi 6.000'di bir anda 20'ye mi çıkıyor?
Hı hı.
İşte arkadaşlar mesela bir konuda bu ilginç olan. 6.000 liralık bir ödeme şeyiniz varken bir anda Türkiye'de bir yıl sona erdiği anda
%100'den bile fazla bir
aynen öyle 6.000'den 20.000'e büyük bir uçurum.
zam.
Tamam, belki o süreçte bir yerlerde birikim yapmış olabilirsiniz. O belki kurtarır.
Ama birikimden nereye kadar harcayabilirsin ki?
Yani o bile belki o kadar iyi. Hani çok birikim yapamadığın bir durumdasın. Hiç düşünmüyorsun 20 bine çıkacağını ve cart diye o fiyata çıkıyor.
Oğlum pırt yaptı galiba.
Ah, kakası mı geldi acaba?
Çok tatlı. Bilmiyorum. <laughs> Çok tatlı.
Evet, bu cidden ağır bir konu ama işte keşke yani Türkiye'den birileri olsa konuşsak şimdi bununla ilgili bir söyleşi bile olabilir.
Belki ileride onu da yaparız.
Aynen. Şu anda mesela bu ilginç bir topik. Aslında hani eskiden nasıl diyorlardı bir anda Türk lirası değer kaybediyor ve parada bir anda sıfırlar artmaya başlıyor.
Hı hı.
İşte onu görüyoruz. İlk 100 10 katına çıkıyor.
Şu an sıfırları atmışsın ne olacak, atmamışsın ne olacak? Yani gene bir şey değişmiyor. Gene verdikleri para aynı olacak sana.
Aynen öyle aslında şu anda konu o.
Aynen.
Ama diğer currency'lere göre 10 katına çıktığı için.
Yani.
Hani dünya ile <laughs> balans etmek için mantıklı oluyor sıfır atmak. Onun dışında ülke içinde bir şey değişmiyor
Evet. Bir de insanlar daha rahat söyleyebilsin, daha rahat bozuk para taşıyabilsin yanında.
gibi. Aynen. Şu an her şey 10 katına çıktı bir 10 sene öncesine kadar.
Evet. Ne yazık ki.
Hatta 20.
Ya burada da öyle. Burada da enflasyon var. Dünyanın her yerinde var.
Tabii aslında zaten o yüzden Türkiye'de daha büyük hissediliyor. Zaten normalde 2 katıyken bir anda 10 katı oldu, bir an 20 katı oldu.
Yani bir de her şeyi dışarıya bağımlı yaptığın bir ülke. Sen düşün.
Aynen öyle. Loki'ciğim sen niye suratını kapadın?
Yüzünü kapamak istedi.
Sen gözükmek istemiyor musun videoda? Sen bir selam ver. Senden bir selam alalım. Olmaz mı? Ha? Loki'ciğin de doğum günüymüş.
Evet, oğlumun yarın doğum günü.
Değil mi Leo babası?
Değil mi oğlum?
Loki çok heyecanlıymış doğum günü diye.
Evet. En çok pastası için heyecanlıdır herhalde.
Oy. Köpek pastası nasıl yapılır?
Wow, böyle bir konu geçişi de ilk defa görüyorum.
Var mı öyle özel bir şey?
Yo, yani sağlıklı şeylerden olması lazım. Şekersiz olması lazım.
Evet.
Vesaire.
Peki
Yulaftan, muzdan, fıstık ezmesinden böyle.
bir kek yapılıyor.
Aynen.
Peki sosu nasıl olabilir?
Yoğurt koyabilirsin.
Yoğurt, labne.
Aynen. Ondan sonra fıstık ezmesi.
Öyle bir karışımla sunulabilir.
Hı.
Bak nasıl biliyor şu an onunla ilgili olduğunu.
Oğlum da gel. Üfleyecek, evet. Onunla ilgili konuştuğumuzu biliyor şu an.
Aynen öyle. Okey. Başka ne konu?
Başka? Başka ne konuşalım? Ne konuşalım?
Tamam. Peki şu konuyu duydun mu?
Hangi konu? O kadar konu var.
Şeyi Robert Downey Jr. yeniden Doktor Doom oluyormuş. Duydun mu?
Duydum ve ürktüm.
Kimi ürkmüş, kimi sevinmiş. Millet şimdi aa bunun altından nasıl çıkacaklar daha.
Ya adamın izleyicisi var. O açıdan güzel. İzlerim. Herhangi bir suratı izlemektense.
Ama bu bütün para gitti adama yani.
Fakat artık mantığım Marvel'in şeylerine yetişmiyor yani, kurgularına nasıl bir şey planlıyorlar.
Bir sürü insan toplayamadılar. İyice de toplayamayacaklar diye insanlar korkuyor.
Yani.
Ha, toplarlarsa okey. Bunu da nasıl toplayacaklar bilmiyorum. Habire bir şey çıkarıp böyle toplayacak diyorlar. Deadpool öyle toplayacak dediler, toplamadı.
Aa, yok. Bu şeye benziyor böyle, hani bir şey toplamaya çalışırsın güzel olsun diye, toplayamayınca öyle bırakırsın, sanata o sanat dersin falan gibi artık ne yapacaklarını bilmiyorum.
Yani toplanmayacak bir şey de yok artık. Yani bütün şey ellerinde kozlar.
Hı hı.
Bütün hayır direkt olarak şeyi dahi kullansalar. Neydi o çizgi karakter miydi? Neydi? Roman. Çizgi romanları bile kullansalar. Değil mi? Ha, bir sürü konu var ellerinde yapabilecekleri.
Bilmiyorum. Belki de çok özgürlükten dolayı yapamıyorlar. Biraz sıkışmaları gerekiyor.
Bana sanki o geldi. Hani aynen. Eskiden hani ay elimizde bu yok yapamıyoruz nasıl daha iyisini yaparız diyorlardı.
Bir de fan serving yapmaktan belli bir noktadan sonra vazgeçmeleri lazım.
Mesela o fan serving de yapılmıyor ki. Yani ilk defa Deadpool'la Spider-Man'le yapıldı.
Yok, yaptılar. Yaptılar.
Ama fan serving benim için ne olurdu?
Wanda'da da yaptılar.
Wanda'da ciddi ciddi eğer ki o şeyi Speedy Gonzales adamı ciddi anlamda kullansalardı.
Speedy Gonzales.
Bonner yerine.
Aa, şeyden bahsediyordum ben. Doctor Strange'deki Wanda'dan. Ya şey yaptılar ya, Fantastic Four.
Yok ben işte onu da sevmiyorum.
John Krasinski.
Fan serving bu olmamalı. Ciddi anlamda fan için ama ciddi anlamda fanlar için yapılacaksa hakkını ver onu artık filmini yap o kişinin.
Bana serve etti. <laughs> Bayağı etti yani. Hı hı.
Konuş onlarla.
Yo, yapmayacaklar işte.
İşte yapılmayacak Pedro ile yap.
Pedro Pascal.
İşte ben ona sinir oluyorum. Hep böyle ağzına bir bal çalıyorlar.
Hı hı.
Anlatabildim mi?
Hı hı.
Sonra onu göremiyorsun. O kötü oluyor. Yani ben onu mesela onu 3 saniye görmek beni mutlu etmedi.
Şimdilik belki Secret Wars'ta göreceksin hepsini.
Hani ben fan olarak ne isterim? Cidden o kastı seviyor muyuz? Seviyoruz. Neydi o John Krasinski ile karısı.
Evet.
Sarışın olan. Çok da tatlı olur. Gidip de mesela şimdi Robert Downey Jr.'a o kadar Oscar'lık ünlüye o kadar para yağdıracaklarına o ikisi de yağdıralardı. Bence.
Yani.
Ben öyle düşünüyorum.
Ama gene de Robert Downey Jr.'ın daha fazla izleyicisi var.
İşte şu gişe mantığı da bana saçma geliyor. Kaç kere denendi. O Pokemon'daki kızla gişe yapmaya çalışan ne oldu Ant-Man'de?
Yani. Huu, bir nefret seziyorum.
Yalan mı? O kız sevildi mi?
Ben sevmiyorum açıkçası.
Evet, ben de. Kim seviyor?
<laughs> Ben sevmiyorum.
Sütçüoğlu.
<laughs> Sütçüoğlu.
Sevmiyoruz. Olmuyor. Yani gişeyle yürüyecek iş tamam. Bazı insanlar da yürüyor ama bazen de orta gişe bilmiyorum.
Hı hı.
Olmaz.
Peki Loki ne düşünüyor bu konu hakkında? Hı?
Hani bazen şeye, orijine dönmelisin.
Ne düşünüyorsun?
Bazen böyle artık bu orta yaş dediğimiz, orta yaşta kaydı artık da hani şey diyelim, millennial olan böyle oyuncuları çok göremez olduk. Habire de taktılar Young Avengers diye küçük küçük çocukları oynata oynata takıldık orada bir. Şimdi nihayet olgun insanların olacağı filmlere dönüyoruz.
Hı hı.
Çok gecikti onlar.
Evet, katılıyorum.
Öyle değil mi yani? Çünkü çocuğa çok takıldık.
Hı hı.
Yani çocuklar büyüyecek, Young Avengers olacak ve çocuklar yaşlandı.
Evet.
Yani bu kadar uzatılmazdı o evre.
Hollywood'da kimse yaşlanmaz. Unutma.
Ya öyle de yani ne bileyim, o kadar güzel konular var. Hepsi boşa gitti gibi. Eternals mesela ne kadar heyecanlı. Sen artık dünyanın şeyine giriyorsun, geçmişine. Bildiğin hani galaktik olarak ne kadar
Yapılabilecek çok şey vardı.
geçmişi var.
Çok.
Ama yani takıldılar hani ay Fantastic Four'u ekle de ekle. Ya ekleyesiye kadar önce bir iki film yap da şu Eternals bağlantısı, o kadar oyuncu kullandınız Eternals'ta mesela. Koskoca Angelina Jolie girdi.
O Angelina Jolie tekrar gelecek. 5 dakika görünüp gidecek zaten.
Bana da öyle <laughs> geliyor. Yok Thor'un kardeşi girdi.
Kadın da öyle kandırmışlar zaten. Şimdi çok büyük bir dedication hissetmeyin. İleride siz 5 dakika oynatıp öldüreceğiz zaten. Strese girmeyin. Kadın da kabul etmiş.
Kadın ölmüş müydü ki? Angelina Jolie öldü mü?
Yo, ölmedi de hani kadın belki stres olmuştur en başta.
Devam etti.
Hani ay Marvels'e girdim şimdi paçamı kurtaramayacağım, her filmde çağıracaklar diye. Kadını böyle ikna etmişlerdir.
Bilmiyorum ya.
Herkes çünkü 5 dakika gözüküp ölüyor.
O da bir ayrı konu. Yani ne anladım bu işten, anlatabildim mi?
Evet.
Hani her filmin insanın ağzına bir şey bırakıyor.
Hı hı.
Fanların kimisi seviyor, kimisi sevmiyor. Tamam başka bir konudan ilerleyelim deyip vazgeçiyorlar. O da var.
Evet.
Hani kalamıyoruz orada. Mesela ilginç şeyler var. Dedin ki sen Kaptan Amerika'da şeyi göreceğiz dedin.
Ne?
İşte o kafası donan Sheamus mudur, Şeymut mudur nedir? Dünyanın kökeni işte.
Uu, ben de şu an korktum.
Dünyanın esas galaktik varlığı öldü ya.
Şimdi öyle bir isim verdin ki bendeki orijinal isim de gitti.
Ya Sheamus ya Thamus.
Tiamut.
Ha, Tiamut.
Tiamut. Bence Tiamut değildir ama.
Neyse işte. Tiamut muydu?
Tiamat işte.
Ah.
Dünyadan çıkan şey. Celestial.
Ah, onun etrafında hani yok şey kopacakmış bilmem neymiş ya.
Hı hı. Hı hı.
Savaşlar falan işte. Çünkü önemli bir source buluyorsun. Belki onun için çok önemli ne bileyim. Bazı bileşenler falan var.
İşte Adamantium oradan çıkacak diyorlar.
O ne işe yarayacakmış? X-Men'in şeysi.
Wolverine.
Öf. Bir güzel bir şey izleyemedik. İşte bak görüyor musun? Konu bu. Hep bu buradan gelecek, o oradan gelecek, o böyle olacak, bu böyle olacak.
Ve büyük ihtimalle gelmeyecek.
Bir türlü biz o öyle bu böyleyi <laughs> göremedik. Hani çok güzel konular var.
Evet.
Bir şey bir şeye bağlamıyorlar. Anlatabildim mi? Mesela Kamala'yı izledik.
Evet.
Biz sevdik Kamala'yı.
Oh, I love Kamala.
Kamala'nın 2 sezon mu oldu Kamala? Bir sezon mu?
One. Bir tane.
2 gibi geldi niyeyse.
İşte o kadar güzeldi.
Güzeldi evet. Ha çünkü Marvels oldu. Mesela Marvels'in sonunda çok güzel.
Hı.
Bağladılar. Yani bak o şeyden, Universe'den o üçünün gücüyle o Universe'de yırtık açıp o iki yırtık arasında birini yolladık işte.
Yırtık açıp. Hı hı.
Yani artık X-Men'e girişti orada. Siz niçin Deadpool'la kafa karıştırıyorsunuz artık?
Hmm.
Yani benim için şimdi o yırtık orada öldü. Ben korkuyorum şimdi Marvel onu kullanmasın.
Who knows?
Benim derdim o. Çünkü Marvel'de öyle bir konu oldu. Şu an bakıyorum kimse ne Ezgi'nin kanalı ne başka biri hani X-Men ya o büyük bir şey değil miydi şu X-Men'in gözüküşü?
Hı hı. Tamam canım, herkes kafayı yedi zaten, onlar da paylaştı.
Ben hiç görmedim onu.
Yo, ben görmedim.
Millet çıldırdı yani.
Ha, tabii ki. Önemli bir şey. X-Men, özellikle Beast'in gözükmesi.
E şimdi o oldu. Şimdi bu salak YouTuber'lar nerede akılları? Bu böyle bir şey oldu. Şimdi Deadpool'da da bu oldu. Kafamız karıştı niye demiyorlar? İki videoyu birleştirip.
Herkesin kafası <laughs> karışık ama artık herkes bıraktılar artık şey yapmayı. Ama ben de artık bıraktım şahsen. Matematik kurmaya çalışmıyorum.
İşte o da kötü bir şey oldu yani.
Yani.
Yani mesela öyle bir fanservice'e gerek yok. Benim için fanservice şu olmalı. Cidden mantıklı 2-3 şey birleşerek
Artık puzzle'ı birleştirme verirsen fanservice olacak gibi artık.
evet öyle bir fanservice yapılmalı artık.
Hı hı.
Hani haydi biz Deadpool'u yaptık, Wolverine'i burada kurtardık saçmaydı.
Katılıyorum.
Benim düşüncem bir şekilde Wolverine'lerin evreni en azından o yırtık olan evrenle birleşmeliydi. Photon'un gittiği evren var ya. Photon'un birleştiği evren var ya.
Evet. Ben ne gösteriyorum burada?
Ya anladı seyirciler onu, görüyoruz. Gösterme anlat denir.
Ama sen de bir yorum yap.
Ay anlatma göster denir.
Çok kıskançsın ya. Çok kıskançsın.
Anlatmıyoruz, görüyoruz yani. Çok güzel uyumlusunuz.
Ben bir yorum bekliyorum belki orada.
Çok güzel uyumlanmışsınız maşallah.
Maşallah.
Hani o Foton'un evrenini bir göreydik ya. Ben artık o evrenleri görmek istiyorum. Yani bir artık bıktım, o Deadpool'un evrenini de anlamadım.
Bak, Can görmek istiyormuş burada.
Logan'ın evreni ölmüş kötü evren, pis pis evrenleri izleye izleye hal olduk.
Kevin'a.
Şu bir güzel izlet bize bir o X-Men'in evrenini, Foton'un evrenini görelim.
Hı hı.
Orada bir film olsun bir tane de.
Yapacaklar. Bir sonraki şeylerin çoğu zaten başka evrenlerde geçecek.
İşte Foton'un evrenini görmeliyiz yani.
Fotonun evreni yani X-Men Universe.
Şimdi gideceğiz. Abo, işin içine bir de 3. evren katıldı. Ne? Fantastic Four'un geçmiş evreni. 80'li yıllar.
Evet.
Şimdi onu zaman bir de evrenle nasıl birleşilecek?
Yok, o zaten bambaşka bir evrende geçiyor.
Zamansal bir de evren. Ya işte sen daha şeyi açıklamadın, Photon'un X-Men evrenini.
Büyük ihtimal. Hı hı.
Deadpool'un Wolverine evreni var.
Evet. Anyways.
Photon'un evreni var.
Hı hı.
Yok, olmaz bu iş.
Anyways.
Kimse de hani bir açıp arkadaşlar bir evrenleri inceleyelim. Şu an 5 tane bilindik evren var. Kesin bilinen.
Hı hı.
Demiyor.
Demiyorlar.
Niye?
Demiyorlar.
İşte eksik.
Demiyorlar.
Bence yeter bugünlük.
Aa, bir tane daha bir şey konuşalım.
Köpeklerin yaşlanması versus insanların yaşı.
Ne alaka?
Üzücü bir durum bence.
Hep üzülmüş müydüm bu konuya?
Her köpeğin bir yaş ilerlemesi neredeyse senden 4 sene daha fazla senin için.
Evet, düşünmek istemiyorum.
Yani bu it şu an 8 yaşında.
Evet, Loki daha 2 yaşında ama.
Oysa ki daha 2 yaşında bebek. Ama 8 yaşında ilkokula başladı. İlkokul 2'de şu an Loki.
Loki'nin sırt çantası da var, onu da takalım.
Neyse, konu için ne düşünüyorsun böyle?
Yok.
Bence köpüşlere öyle senede bir doğum günü değil.
Hı. Hı.
Bu mantıkla 3 ayda bir doğum günü.
Hı hı. Aa, 3 ayda bir doğum günü.
Her 3 ayda bir doğum günü yapacaksın ki yetişsin çocuk.
Loki buna çok mutlu olur değil mi Loki?
3 ayda bir kutlayacaksın bu yazık bunların mutluluğu yemek.
Değil mi oğluş?
Değil mi Leo babası?
Yes.
Leo babası tut düşmesin. Loki sit.
Oh.
Oo. Evet, bugünlük de bu kadar.
Evet. Bugünlük şu kadar.
Leo'nun arkasından çıkan kuyruğun hangi karaktere ait olduğunu bilirseniz, Leo'nun da bugün hangi karakteri canlandığını bilirseniz, izleyicilerimizden bunu bilen ilk 5 kişiye onlara kokulu çorap yolluyoruz.
Kuyruk.
<laughs>
Koku umarım güzel kokulu bir çoraptır.
Nasıl isterlerse seçenek var. İyi ya da kötü.
Gerçi insanlar artık giyilmiş iç çamaşırlarına, giyilmiş çoraplara da para ödüyor ama.
Yani Leo'cum bu konuyla ilgili ne düşünüyorsun?
Aa, gross.
Ama ya izleyicilerimiz bunu seçerse şimdi ön yargı yaratmayalım. Seveni var, sevmeyeni var.
Yorum yok.
O şeker var ya bir tane, birisi çok güzel tatlı oluyor, biri çirkin oluyor tadı.
Hı.
Jelly bean.
Jelibinler var hani bir tanesi böyle çok lezzetli.
Jelly belly. Evet.
Farklı farklı, yok pamuk şekerli, yok bilmem neli.
O kusuklu olanları ben çok seviyorum.
Heh, kakalı olan varmış.
Kakalı var mı bilmiyorum.
Bok kokusu olması lazım.
Yok, o yok.
En kolayı bok yok mu?
Kusuk var. Sümük var, kulak kiri var.
Aa.
Aha, bir gün onunla bir video çekebiliriz.
İşte neyse, dolayısıyla çorap olarak da seyircilerimiz hiç rahatsız olmayın. Zaten adınız gizli kalacak. Size A ve B seçeneği olarak kokulu ya da kokusuz seçenek vereceğiz. İstediğinizi seçin. Başkalı da olabilir. Yani şu şulu olsun, bulu olsun derseniz hani tükürüklü olsun, kusmuklu olsun.
Ah, shut up. Okay. Okay. Bye bye. Bye bye. Ya.
Tamam, Dune hakkında ne düşünüyorsun? Dizisi geliyormuş. Yeniden başladım.
Ben sana sormuştum.
Olsun, Dune'la ilgili konu.
Güzel işte. İyi ki izlemişiz. Dizisine hazırlıklıyız yani.
Dizisine hazırlık. Dune biraz sıkıcı gibiydi ama ne diyorsun? Sanki ikinciyi bekleyip de izleyenler daha mı zevk almış? Ne diyorsun o konuda?
Yani biz bile zevk aldık ikincisinden açıkçası. Çünkü birincisinden sağ salim çıktığımız için insan ikinciyi izlemek istiyor yani bu kadar şeye katlandıktan sonra.
Değil mi? Doğru söylüyorsun.
Çünkü tam buraya gelip bitiyor film. İkinciyi izlemezsen olmaz.
Aynen, kesinlikle katılıyorum.
Hı hı.
Peki en çok kimin oyuncu? Galiba sen birazcık Tom Holland mevzusu gibi şeyden de Zendaya'dan da sıkıntılısın.
Yani o Zendaya'dan sıkıldım, o koca burunlu çocuktan sıkıldım.
O kim?
Timothy.
Timothy. Neyini sevmiyorsun mesela?
Yani çocuğu şimdi Willy Wonka'da oynattılar. Şimdi her yerde oynatıyorsun çocuğu. Gene.
Değil mi?
Yani interestimi kaybediyorum ben.
Çok oynandı.
Tamam, insanlar üzerinde sanırım aynı psikolojiyi uygulamıyor. İnsanlar interest kaybetmiyor mudur nedir? Sadece ben mi bir garibim? Bilemedim yani.
Sanırım sen çok popülerleştirilince onu sevmiyorsun.
Sevmiyorum. Bir de eskiden bir yüz eskitme diye bir şey vardı. Şimdi artık onu yapmıyorlar bence.
Haklısın, evet. O birazcık sanki eskilerde vardı, artık o kullanmıyorlar.
Yani bu çocuk şu an popüler. Bundan etinden sütünden bu sene içinde yararlanmalıyız gibi oluyor sanki birazcık.
Evet, doğru söylüyorsun. Peki seyircilere ne söylemek istersin bugünkü konumuzla ilgili?
Yani seyircilere ne söylemek isterim?
Bir de bir arkadaki videomuza bakalım. Ne düşünüyorsun bu eski programlar hakkında? Biliyorsun böyle şeyler olurdu.
Sevmiyorum, sevmiyorum, sevmiyorum. Kadını da sevmiyorum, adamı da sevmiyorum.
Peki eski programları yenilemelerine ne diyorsun böyle?
Ondan da hiç hoşlanmıyorum. İnsanlar eskileri izlerken eski programları o anki duygu düşüncelerine geri dönmek için nostalji olarak izliyorlar. Yani o zaten programı çok sevdikleri için değil. Programı o an, o zamanda izlerken hissettikleri duygulara geri döndüklerini düşündükleri için seviyorlar.
Evet, yani olay şey değil diyorsun.
Zaten buna nostalji buna deniliyor. Yani eskiyi özlemiyorsun. Eskilerde yaşadığın feeling'i özlüyorsun.
Evet, anlıyorum. Mantıklı.
Yani dolayısıyla tutmuyor. Tutmaz da zaten. Yeni bir şeyler üretmen lazım.
Yani olay eskiyi getirerek bir şey yapmak değil, oradaki o duyguyu hissetmek. Aslında canlı yayınlar o duyguyu verirdi benim düşüncem eskiden. Artık o yok.
Veremezler çünkü herkes gaf yapmaya, bir şey patlatmaya hazır artık. Öyle bir riske girmezler.
Zaten o yüzden de yapmıyor. Yani rating zar artık her şey biliniyor.
Yani.
Evet, mantıklı. Ne demek istiyorsun son olarak?
Stay tuned. Kanalımızı takip edin ve bol bol like bırakırsanız.
Teşekkür ederiz o zaman. Hoşça kal.
Bye.